Adam, bir sürü adamlar vardı toplantıda. Dedim ki kardeşim gelin insaf ile görüşelim. Avrupa bizi sevsin diye neler yapmadık neler. Ne kılıklara girdik, ne şekillere girdik, neler yapmadık. Hatta dedim sosyete mosyete bir sürü adamlar var ya, bunların arasında Avrupacılık o kadar yayıldı ki, Avrupa'ya o kadar özenti başladı ki, şahsiyeti İslamiye'den o kadar çıkıldı ki, bir iyilik yapan adama teşekkür ederim diyecek yerde teşekkür ederim. Ne güzel bir kelime bu. Teşekkür ederim. Avrupalı'nın hoşuna gitsin diye teşekkür ederim kelimesini kaldırdılar dedim. Mersi, mersi dediler. Mersi. Şimdi Avrupa her şeye rağmen efendim boyasını aldın, cilasını aldın, kadillakını aldın, şampanyasını aldın, kampanyasını aldın, festivalini aldın, teşekkürü bıraktın, mersi dedin. Şimdi o da ayağını kaldırmış, ayakkabımın tersi diye yüzüne vuruyor dedim adama. Pabucumun tersi diyor. Çekil, sana kredi yok, sana darboğazdan kurtarmayacağım seni diyor. Benim gayem senin boğulmandır diyor. Anlattım, kalktı birisi dedi ki hoca, vallahi doğru söylüyorsun yahu dedi. Biraz insafla düşünürsek haklısınız dedi adam. Elbette haklıyız ya. Gelsin en büyük profesörleri, gelsin en büyük doçentleri, gelsin en büyük T R T spikeri, saatlerce değil, on dakika konuşalım, davamızı ispat etmezsek, vallahi davamdan geri döneceğim diyorum onlara. On dakika, başka bir şey istemiyorum. İspat edeyim, elime Kur'an'ı alıp çıkayım, ah, onların kafasını kıskıvrak yakalayan bütün batılları yıkayım. Fakat ne çare, o imkanı hiç mi hiç vermek istemiyorlar. Efendim,